Evet arkadaşlar, bugün Tofaşımızla birlikte drift atacağız. Evet, di driftlik bir yer seçeceğim. Bence havalimanı olur. Daha önceden de oynamıştım. Güzel oynadım. Zaten di drift modu e, o otomatik açıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi to Tofaş'ı böyle olunur. Tamam, bunu attık. Bu kolay.
Her gün haberim ya duymadım ya.
Şimdi biraz daha zorunu yapalım.
Gerçekten şey yapma. Dedi ya bilmiyorum gerçekten bilmiyorum.
Mutfağın penceresini kapat oğlum, soğuk geliyor.
Arkadaşlar bayağı yapıyorum ya.
Bunu şeye götürdü.
To to Tofaş'ı için.
Çarşamba günü götürdü.
O
Bunu çarşamba günü götürdü. Cuma götürdü götürdü mü?
Ya abi ben tam so Tofaş'ıyım aga.
Hadi, hadi oğlum git gitmeyeceksen de Ali Kübra'yı götürelim.
Oğlum vallahi yargıda atıyorum aga.
Benim telefonum nerede ya?
Ben vallahi bir de şarkı olsa ya. Ne yapak, böyle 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 daha iyiydi. Oy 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 oy. Dur şimdi Tofaş'ı diye nazar değil. Şimdi bir de ya, yarış modunda yapacağız.
O ya diyor mu?
Lan gidiyor uçak. Lan uçak gidiyor.
Ya volkanp üst ne demek?
Ya ya.
Volkanp üst.
Nasıl? Aha vallahi de gidiyor uçak. Yakalayacağım uçağı.
Yok oğlum.
Arkadaşlar şimdi e, uçağı yakalayacağım.
Götürüyorum.
Şöyle bir bakalım diyorum. Bakmalı. Bakın eli. Bakın. Bakın. Yok. Aa geliyor bak. Ay kimmiş lan Tofaş'ya meydan okuyormuş.
Kalk lan kapat mutfağın penceresini, soğuk geliyor masaya.
Kimmiş o to, Tofaş, e, Tofaşçıyım ben aga. Aga kimsiz kimsin Tofaş? Zor olma.
Doğru.
E benim zor olma anım çok büyük bir anım. Evet yani beğendiğim bir an.
Kalk mutfağın penceresini kapat.
Evet beğendiğim bir an. Evet geliyor uçak uçak. Hadi yes kazandım. Ne oldu? Ne oldu?
Kalk.
Efendim sen Tofaş mısın bana? E, yok yok şaka şaka. Evet arkadaşlar şimdi gelecek buradan bir uh, uçak gelecek ve uçağı çarpmaya deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Kapatsana.
Ya direkt modu atıyorum. Evet, evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Şöyle bir son kez bir di, di, drift atayım bakayım. Arkadaşlar güzel bir oyun zaten. Çok iyi di, drift atılıyor.
Hani arkadaşlar beğendiğimiz bu oyun ya. Top tofaşsız biz de ya. Arkadaşlar yani küfüre yok hani tofaşçılar hep öyle böyle yapar ama bizde hiç küfür yoktur. E- evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. A- abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah abone olmayı ve like, at like atmayı unutmazsınız. Sizleri seviyorum.
Ya kalksana.
Hepinize bay bay. Hepinize Ramazan'ın mübarek olsun ve bay bay.
Koy oraya git mutfağın penceresini kapat.